Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle beraber bilgisayar üzerinden Instagram fotoğraflarınızı, videolarınızı nasıl paylaşırsınız bunu göstereceğim. Arkadaşlar birkaç şartımız var bunları yapabilmek için. Ben size o şartlardan bahsedeyim biraz isterseniz. Bilgisayar üzerinden paylaşım yapmak için hesabınızın sanırsam işletme hesabı olması gerekiyor. O konuda tam emin değilim fakat hesabınızın Facebook sayfanızla bağlı, bağlantılı, bağlı olması gerekiyor. Biliyorsunuz Instagram ve Facebook aynı şirkete bağlı olduğu için ikisini birbirine bağlamanız gerekiyor. Bu bağlantıyı yaptıktan sonra işletme hesabını alın eğer dediklerimi yaptıktan sonra, olmazsa bir de işletme hesabını seçerek yapmayı deneyin. Eğer dediklerimi yaptıysanız hemen nasıl paylaşım yapacağınıza geçelim. Instagram ve Facebook hesabı sayfalarımızı birbirine bağladıktan sonra daha sonra aşağı açıklama kısmına bıraktığım linkten business nokta facebook nokta com adresine geliyoruz arkadaşlar. Burası Facebook'un reklam yönetimi, gönderi yönetimi ve diğer böyle istatistikleri görebileceğiniz bir sayfası. Burası arkadaşlar Facebook'un resmi sayfası. Bildiğiniz üzere Instagram reklamları ve Instagram hesapları Facebook üzerinden yönetiliyor. Çünkü asıl platformun tabanı Facebook üzerinden yönetiliyor arkadaşlar. O yüzden business nokta facebook nokta com adresine giderek Instagram sayfamızı ve Facebook sayfamızı yönetebiliyoruz. Gördüğünüz gibi önümde ekran açık. Aşağıdaki linkten siz de giriş yapabilirsiniz. Daha sonra Facebook sayfanızın yöneticisi kimse artık onunla giriş yapacaksınız. Ben buraya kendi adımla giriş yaptım. Ee, şu hesap, Facebook hesabı, Facebook sayfası benim hesabımın üzerineydi. Instagram'da bu Facebook sayfasının üzerineydi. Bu şekilde hepsi birbiriyle bağlantılı olmuş oldu ve tek bir yerden hepsini yönetebiliyoruz arkadaşlar. İstersek Facebook'a direkt de paylaşım yapabiliriz. İstersek aynı anda ikisine de paylaşım yapabiliriz veya sadece Instagram'ı da seçebiliriz ve ayrıca reklam da oluşturabiliriz. Şimdi gördüğünüz gibi burada önceden paylaştığım gönderiler var. Bir bakalım, bir göz atalım hemen. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada bir sürü gönderi var bizim yeni projemizle alakalı. Şurada bir reklam çıkma işlemi yaptık. Gördüğünüz gibi otuz bin kişi görmüş, iki bin iki yüz beğenme almış. Buradan da dediğim gibi reklam çıkabiliyorsunuz. Buna dair videolar gelecek. Evet arkadaşlar, şimdi gönderi oluşturmak için gördüğünüz gibi hikaye oluştur, gönderi oluştur. Şimdi buradan gönderi oluştur diyerek ilk önce gönderiyi Facebook üzerinden ve Facebook'ta mı paylaşsın sadece yoksa Instagram'da mı yoksa ikisi yine birden mi onu seçiyoruz. Ben Instagram istediğim için sadece Instagram'ı tıklıyorum. Gördüğünüz gibi Instagram'ı tıkladım. Daha sonra metin olarak ne yazmak istiyorsak onu yazıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, merhaba bu bir denemedir şeklinde bir metin yazdım. Daha sonra paylaşımımız için bir fotoğraf ekliyoruz. Çünkü Instagram'da paylaşacağız. Bu mecburi. Paylaşmak istediğim fotoğrafı seçiyorum. Fotoğraf ekle dedikten sonra paylaşmak istediğim fotoğrafı seçiyorum. Evet arkadaşlar, seçtikten sonra gördüğünüz gibi sağ tarafta ön izlemesi gözüktü. Nasıl paylaşıldığını, nasıl gözükeceğini bu taraftan görebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi merhaba bu bir denemedir yazısı gözüküyor. Fotoğrafımız gözüküyor. Hesabımız da bu şekilde gözükecek. Gördüğünüz gibi isterseniz emoji ekleyebilirsiniz buradan. Video dönüştür veya videoda paylaşabilirsiniz. Konumu belirleyebilirsiniz. Emojiyi buradan da ekleyebilirsiniz. İşte Facebook'ta paylaşmayı tıklarsanız eğer, eğer Facebook'ta paylaşacaksanız buradan Facebook görünümünü de seçebilirsiniz arkadaşlar. Daha sonra yayınla deyip e, Yayınlayabilirsiniz hesabınız üzerinden. Ben hemen yayınla diyorum. Deneme yapalım. Hemen tekrar silelim. Evet arkadaşlar, gönderimiz yayınlandı. Tıklıyoruz hemen. E, gönderi yönüne çıkart diyerek siz reklamla çıkartabilirsiniz. Buradan e, düzenleyip silme işlemlerini yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi biz hemen direkt hesabımızı bir ziyaret edelim bakalım paylaşmış mı paylaşmamış mı? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Instagram hesabımızda e, denememizi paylaşmış. Deneme fotoğrafımızı gördüğünüz gibi burada yer alıyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi fotoğrafımız paylaşılmış. Bu şekilde siz de bilgisayardan Facebook ve Instagram hesaplarınızın fotoğraflarını, videolarını bilgisayar üzerinden paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.